Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir haşhaşlı kek yapacağız. Farkı ne derseniz şerbet hazırlamayacağım. Süt, şeker ve kremayla bir sos hazırlayıp üzerine dökeceğim. Öncelikle sosun yapımıyla başlıyorum. üç su bardağı sütün içine bir büyük çay bardağı toz şeker koyup ve bir paket krema ilave edip şeker eriyene kadar, ılıyana kadar ateşte tutacağım. Hamuruna gelince birçoğunuz yapmışsınızdır eminim. üç yumurta ve bir su bardağı şekeri köpürünceye kadar iyice çırpıyorum. Üzerine bir su bardağı sıvıyağ, bir su bardağı süt, bir su bardağı irmik ve bir su bardağı mavi haşhaş koyup mikserle biraz daha karıştırıyorum. Daha sonra iki su bardağı unu ve bir paket kabartma tozunu birlikte eliyorum. Sonra tekrar karıştırıyorum. Ve yağlanmış kare borcama döküyorum. Evet, gördüğünüz elde kızımın eli. Çekimi birlikte yaptık arkadaşlar. Teşekkür ediyorum ona da. Kekimi de ısıtılmış fırına veriyorum. yirmi yirmi beş dakikada pişiyor.
Piştikten sonra biraz soğumasını bekleyip kürdanla üzerinde delikler açıyorum. Hazırladığım sosu döküyorum arkadaşlar. Ben üç su bardağı süt koymuştum. Ama siz daha sütlü isterseniz dört su bardağı da koyabilirsiniz. Çünkü gerçekten hepsini çok güzel çekiyor. Onun üzerine de bir su bardağı soğuk sütle hazırladığım bir paket krem şantiyi sürüp bol hindistan cevizi serpiyorum. İlk olarak kenardan almam gerekti. Ama daha sonra ortadan da alıp size ne kadar güzel kabardığını ve sütü ne kadar güzel çektiğini göstermek istedim arkadaşlar. Hafif tatlı sevenler için güzel bir lezzet. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.